Herkese iyi akşamlar. 8 Mart 2024 Amerika kapanışına yakın dakikalar kalmışken kayda başlıyorum. Saat şu anda 23.57. Bu arada Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. İzleyen tüm kadınların günü kutlu olsun. Aslında her gün sizin olmalı. Bugün <clears throat> sabahki yayında şu üstten giden bir trendimiz vardı biliyorsunuz. Onu kırdıktan sonra yataya bağlayacağız vesaire dedik. Ve alttan şöyle bir trend çizdik. Trendi çizdikten sonra bunu bir kanala çevirdik. Ya bugün bir tane short attım. Kanal kırılmış diyorlar da. Biz bunu zaten üstünden yaptık. Yani biz bugün buralardayken yaptık bu kanalı. Burada bunun olduğunu biz de görüyoruz ama siz bunu görmüyorsanız, şurada şöyle bir yapıyı görmüyorsanız size kanal, yol falan fark etmez. Size sepet sunan vesaire yapan, işte 30 saniye delaylı görüntüyle kaldıraç işlem yapanları izleyin. Ben size burada görünen en basit şekliyle görüntüleri tespit ettiklerimi izah etmeye çalışıyorum. Kimseye bir şey de ispat etmek zorunda değilim. İsteyen izliyor, isteyen izlemiyor. Evet, neler oldu, neler yaşandı? Tekrardan bugün bir hacim geldi ve ATH seviyesinin üstüne çıktık. Gördüğünüz üzere çizmiş olduğumuz alt band kanalın içerisinde buradan temas etti ve tekrardan kendini yukarıya attı. Devamında ATH seviyesini gördükten sonra güzel bir iğne gördük. Arkasından tekrardan toparladı ve kanalın içerisinde bir kapanış yaptı saatlikte. Yayında ne demiştim? Haftayı buradan yukarıya doğru gideriz, kapatırız ve hafta içerisinde, özür dilerim, hafta sonunda yatay bir seyirle güzel bir şekilde Ethereum'un başkaldırısıyla ki yukarı doğru çıktı ve tekrardan aşağı attı kendini. Buranın üstünde kalması bizim için çok pozitif olacak. Kaldığı süreçte altcoin'lerde güzel bir yeşillik göreceğiz ve pazartesi salıya da muhtemelen hani yatay gidişimizin sonunda şurada çizmiş olduğum yükselen parabolik line'a temas edebiliriz demiştim. Ya da yukarıdan buradan fantastik Fibonacci'mizden döneriz demiştim. Bakacağız, göreceğiz. Her şey şu an için pozitif gidiyor. An itibariyle kümülatif volüm delta pozitifte. Dominansımız bu arada yükseldi. İlk çıktığımız esnada altlar bayağı bir ezilmişlerdi. Yeni yeni altlar kendilerini topluyor. Fiyat yukarı gitmesine rağmen. Bakın bu çok önemli. Bundan ne anlıyoruz? Altlara da ayrı bir olarak bir para girişi var. Bu çok güzel bir olay. Birazdan totallere de bakacağız.
Şimdilik başka da söylenecek bir şey yok. Her şeyin güzel olduğu, ATH'ın tekrar bir tık üste çekildiği bir pozisyonda yükselişimize devam ediyoruz. Totallerde durum ne? Her zamanki gibi ilk önce Total 3'ten başlıyorum. Total 3'te saatlikte gördüğünüz üzere ATH seviyesine çıktığımız noktadan aşağı yediğimiz neredeyse rakamlara kadar yaklaştık. Bu çok hoş bir olay. Kesinlikle önümüzde bu hafta sonu bir aksilik olmazsa, ekstrem bir durum yaşanmazsa biz burada güzel yemyeşil anlar yaşayacağız. Altlar çünkü kendilerini çok güzel topluyor. Total 2'de Ethereum dahil olduğu grafiğimizde. Evet, orası da topladı kendini. ATH kadar değil ama orası da kendini topladı. Hala çok güzel. Harika gidiyoruz. Total muhtemelen onun da çok farklı bir şey olacağını görmeyeceğiz. Aynen öyle. Gördüğünüz üzere son saatlik şu yeni mum başladı zaten. Gördüğünüz üzere ATH seviyesine neredeyse çıktığımız yerin seviyesinin üstünde bir mum kapanışı yaptık. Yukarıya gidiş gelişlerde biliyorsunuz dirençler ve destekler kırılıyordu. Burada bir de şöyle bir likidasyon haritasını açacağım sizlere. Evet, gördüğünüz üzere yani birkaç saat önce buraları bir güzel temizlemişlerdi ama tekrardan longlar ve shortlar dizilmeye başlandı. Temizledikleri yerlerde bazı yerler boşluk kaldı gördüğünüz üzere. Evet, spotta durumumuz nasıl? 12 saatlik grafiğimizde her şey daha bir pozitif gidiyor. Gördüğünüz üzere RSI kafayı yukarı kaldırdı. Momentumda çok bir hareket olmamasına rağmen bugün tabii bu birazcık tedirginlik verici. Momentumunda insan şöyle yukarı doğru kafasının kalktığını görmek istiyor. Ama maalesef orada henüz bir hareket yok. MA50 bizi yukarıya doğru desteklemek için sürekli at koşturuyor, geliyor. Ne kadar yukarı gelirse ilerleyen süreçte dönüş yapacağımızda en keskin ineceğimiz yerlerin başında orası var. Unutmayın. Bu aklınızda olsun lütfen. Balinalar. Balinalara girmeden hemen yandan tekrardan gün içerisindeki ilk videomuzdaki bölümü açıyorum. Oradan balina sayılarımızı kontrol edelim. Şurayı bir daha bir yenileyim. 40.21'de ki muhtemelen bu biraz daha değişmiş olacak. Sabahleyin 20'lerdeydik. 587'de zaten bir değişiklik olmuyor. 436'ymış, 424'e düşmüş. Burada bir 12.000 Bitcoin buradan çıkmış. Büyük bir ihtimalle buraya girdi. 872, 887. 5K'sı burada. Aradaki rakam nerede? 436, 424. 12.000 Bitcoin buradan eksildi. 872, 887.
Ha pardon, özür dilerim. Direkt buraya girmiş. 3K'da bunlardan almışlar. Yani şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar 3K totalinde aldığı, işte şurada binde beşlik bölümü, binde birlik bölümü kapattı. Buradakiler buraya geçti. Yani balinaların içerisinde bir grup sattı, bir grup da aldı. Totalde değişen rakamımız şu anda binde bir. Birkaç saat sonra tabii bu daha da bir güncel hale gelecek. Balinalar satmıyorlar. Onlar satmıyorsa biz de satmıyoruz. Onların ayak izlerinde devam ediyoruz. Amerika nasıl kapatıyor bu arada? Dow Jones günü binde 18 ile aşağıda kapattı. Yani ATH seviyesinden sonra ufak bir düzeltme yapıyorlar diyeceğim birkaç gündür ama işte ayın kaçı, 24 Şubat'tan beri ne kadar gelmiş? %1,5. Hiçbir şey değil. S&P ATH seviyesi zaten tepesi buradaydı. ATH'ın %1,5 altında. Nasdaq hiçbir fark yok. ATH seviyesinin %2 altında haftayı kapattılar. Nasıl kapattılar? Haftalık mumumuzu açalım. İlk kez bir kırmızı mum var burada haftalıkta. Ama boyutuna kadar %1,5. İfade edebiliyor muyum? Yani yatay gitmiş bir haftadan bahsediyoruz. S&P aynı şekilde. Dow Jones aynı şekilde. 2 haftadır güya kırmızı gözüken bir bölgemiz var fakat %1,5. Yatayda takıldılar. Amerika bazında baktığınızda haberler, kötü gelen bir haber yok. Powell konuşmalarını güzel yaptı. Bence önümüzdeki süreçte her şey daha bir rahatlayacağı için daha pozitif ilerleyeceğiz. Onlar zaten ATH'ında, biz ATH'a geldik. Aylardır, yani en azından 3-4 haftadır söylüyorum. Biz ATH seviyemize geleceğiz ve onların yapmış olduğu aradaki farkı biz de kapatarak yükseleceğiz diye söylüyorum. Kafamda hani bir 75-80 bin civarında bir rakam. Onların şu anda ATH'ların üzerinde yaptıkları rakama yakın yerler. Oralara geleceğiz. Ondan sonrasını artık hep birlikte izleyeceğiz. Çünkü bugün de söyledim. ATH'ın ötesi, yani buradan itibaren önümüzdeki zaman dilimlerinde baktığımızda neyle karşılaşacağımızı bence hiç kimse bilmiyor. Yani şuraya bakar mısınız? Bitti. Önümüz şu anda bir bilinmezlik. Bu bilinmezlik içerisinde ne kadar yükseliriz? Ne kadar yükseldikten sonra arkadan ne kadar bir satış yeriz? Ne kadar güçlü bir satış yeriz? Kimse bir şey söyleyemez. Ama gördüğünüz üzere yine yeşil mumların devam ettiği bir aya başladık. İlk haftamızı kapatacağız neredeyse. Bu arada şuraya arada saplama yapacağım.
Haftalık bazda baktığınızda spotta hop gel zaman dilimi. Haftalıkta baktığınızda şöyle açacağım size. Bakın şuraya çizmiştim. Bunu şöyle göstereceğim. ATH seviyesini haftalıkta kapattığımız yer şuradaki mavi çizgi. Bu rakamın üstünde kapatmamız gerekiyor ki teknik olarak haftalıkta üstünde bir mum kapanışı yapmış olalım. Şu anda gayet güzel gidiyor. Üstündeyiz. Umarım pazar akşamı bunu da burada kapatacağız. Devam edelim. Burada balinalar vesaireler bizi nereye kadar taşıyacaklar? Nereden sonra karlarını realize etmek isteyecekler? 6 tane yeşil ay yaktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay bitti. 7. ayın içerisindeyiz. Yeşil başladık. Tarihinde 6 tane görmüş. 7. ayda kırmızı dönmüş. Burada kırmızıya döneceğiz kesinlikle demiyorum ama ne olacağımız da belli değil. Nereye kadar bizi götürebileceğini hiçbir şekilde bilmiyoruz. Fakat hacim olarak baktığında şurada görmüş olduğunuz kırmızı mumların hacimleri burada daha öyle gelen bir yeşillerimiz yok. Şu dönem hariç. Burada zaten aldılar. Bunlar da hala içerideler. Artık ETF kararından sonra gelen %1'lik bir balina artışından sonra artık sallan sallan ilerliyoruz. Nereye kadar ilerleyeceğiz? Bunu göreceğiz. Bu hafta sonundan beklentim ne? Gün içerisinde söylemiştim. Kanalın içerisinde kendimizi yukarıya doğru büyük bir ihtimal toparlayarak atacağız ve ondan sonrasında bir yatay gittiğimiz esnada Ethereum'un liderliğinde altcoin'lerde güzel yeşillikler bekliyorum. Kanal üst bandı an itibariyle 73 binler, 75 binler ama hiç belli olmaz. Her şey yapılabilir bu kanalı öylesine biz çizdik takip edebilmek için. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Her şey güzel, gönlümüzce olsun diyeceğim. Karımız bol olsun. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.